Evet sevgili takipçiler, herkese merhaba. Sizlerle bugünkü konuğum, şöyle göstereyim. Ford Courier bir altı motor doksan beş beygir gücünde titanyum paket. Şöyle arkadaşlar. Normal halojen farlarımız var. Sinyallerimiz üstte. Sis farlarımız aşağıda. Burada herhangi bir krom işlemesi yok. Sadece şuradaki bir çerçeve var. Kap-, tamponun üstünde bir Ford logomuz var. dört fren disk araçta on altı inç jant ve lastiklerimiz var. Aynalarımız gövde renginde. Şurada gri çıtalarımız var. Kapı kollarımız gövde rengi. Şurada piyano bilek bir parçamız var. Camlar renkli. Arka camlar. Üst tarafta tavan çıtamız bulunmakta. Şöyle arkaya doğru geliyorum. Park sensörlerimiz var arkada. Gördüğünüz gibi. Hemen bagajını göstereyim. yedi yüz sekiz litre bagajı var arkadaşlar aracın. Gayet büyük, yeterli bir bagaja sahip. Gördüğünüz gibi iç hacmi bu şekilde. Şimdi orada çocuk koltuğu olduğu için şuradan göstereyim. Buradan arkadaşlar koltuğu yatırabiliyorsunuz. Şuradaki düğmeye basarak yatırıyorsunuz. Alt tarafta katlanıyor. Büyük bir bagaja sahip oluyorsunuz. Şöyle. Yanlarda şurada gözlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi krikonun olduğu saklama gözleri. Burada ceplerimiz var. Onun dışında aydınlatma ışıklarımız var. Başka da bir şey yok bagajda. Şöyle tutamağımız var. Buradan tutuyoruz. Bagajı bu şekilde indiriyoruz. Şimdi hemen yan tarafa geleyim. Şöyle baş ve diz mesafesini göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bir seksen boyundayım ve koltuk bana göre ayarlı. Şu sehpadan görünmeyebilir. Şurada bir oyuntumuz var bakın. Yer olarak gayet başarılı. Arkada rahatsınız. Hatta böyle ayaklarınızı altına iterseniz koltuğun daha da rahat edersiniz. Şöyle maksimum üç kilo diye yazıyor bakın. Bir sehpamız var. Tepsi diyorum ben. Ortada çok küçük bir şaft tüneli var. Hatta yok denilebilir. Oturabilirsiniz bir üçüncü kişi. Ama bebek koltuğu olduğu için buraya arkaya iki kişinin oturması biraz sıkışıklık verebilir. Zor olabilir. Bir handikap var. Bu koltuğun burası kabarık. Kabarık olduğu için biraz rahatsızlık veriyor. Yani şuradaki gibi değil, yan gibi değil. Onu söyleyeyim. Onun dışında hiçbir problem yok. Arkada Başlıklarımız var. İki adet. Tabii şurada bir tane parçamız var. Bagajın üstüne konulan bir parça var. O şu anda yok. Ama normalde var. Arkada bir tavan lambamız var. Aydınlatmamız var. üç adet kol tutamağımız var. Bunlar aslında viraj kolları diye geçiyormuş arkadaşlar. Gerçek adı viraj koluymuş. Onu da yeni öğrendik. Şahsen ben yeni öğrendim. Emniyet kemerlerimiz bu şekilde. Şöyle hemen yan kapıları göstereyim size. Şimdi yan kapılarda buralarda bir cebimiz yok. Şöyle bir bardaklığımız var. Burada küçük böyle tutunmanız, tutmanız için bir yer var. Buraya bir şey koyabilir misiniz bilemem. Camlarımız kelebek şeklinde açılıyor. Bu şekilde. Evet. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de ön tarafa geçeyim hemen. Şimdi ön tarafa geçmeden önce kapı kalitesinden biraz bahsedeyim. Buralar hep sert arkadaşlar. Burada bir kumaş uygulanmış. İki camımız tam otomatik. Arkalar gördüğünüz gibi kelebek. Cam, e, özür dilerim, ayna ayar düğmemiz burada. Krom görünümlü bir kapı açma kolumuz var. Büyükçe bir gözümüz var arkadaşlar. Cebimiz var kapıda. Burası bayağı bir eşyanızı alır. Şurada kolonumuz var. Koltuk ayarına geldiğimizde yukarı aşağı ayarımız burada. Sırtlık ayarımız da burada. Şuradan ileri geri yapıyoruz. Aynı zamanda şurada bel desteğinin olduğu kol mevcut. Şurası. Kol dayama olarak da sadece şoför koltuğunda uygulanmış. Şöyle hemen içine geçeyim. Evet, aracın içine geçtiğimizde direksiyon yumuşak. Gayet hoş. Buralar sert sert. Buralar sert. Gördüğünüz gibi yumuşak bir malzeme yok. Aşağıya kadar. Havalandırmalarımız buralarda. Şu şekilde döndürüyorsunuz. Burada da aynı şekilde. Evet. Aydınlatma düğmelerimiz burada. Bu araçta şöyle otomatik far var. Buraya getiriyorsunuz artık otomatikte. Şuradan da farların yükseklik alçaklık ayarını yapıyorsunuz. Sislerimizi buradan açıp kapatıyorsunuz. Göstergelerin ışık e, yükseklik alçaklığını da buradan ayarlıyorsunuz. Şurada küçük bir gözümüz var. Küçük bir cep. Buraya işte fişlerinizi de işte küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Direksiyonda tekrar direksiyona geleyim. Bluetooth ve şey var, sesli komut var. Buradan yönlendiriyorsunuz. Aynı zamanda ses açıp kapama da buradan. Buradan da e, hız sabitlemeyi uyguluyorsunuz. Buradan resetliyorsunuz veya tekrar ayarladığınız hızı tekrar bastığınızda aktif ediyorsunuz. Buradan da kapatıyorsunuz.
Kadranlarımız analog kadran gördüğünüz gibi. Bu tarafa geldiğimde şöyle e, dört buçuk inçlik bir ekranımız var şurada. Aşağı indiğimizde tuş takımı, işte C D çalarımız burada. Buradan kapıları kilitlediğimiz tuş. Hareket ettiğinde kilitleme özelliği yok maalesef. Siz kendiniz kilitliyorsunuz. Dörtlü flaşörümüz burada. Bu havalandırmaları açıp kapattığımız yer burası. İşte A U X tuşumuz, fon tuşumuz. Menü dediğiniz zaman buradan seçenekler çıkıyor. Radyo dediğinizde burası. Buradan da ileri geri bütün istediğiniz kanalları bu tuşlar vasıtasıyla geziyorsunuz. Aynı zamanda buradan da sesini ayarlıyorsunuz. Başka aşağı indiğimizde şöyle dijital bir klima var ama burası dijital, geri kalan yerler gördüğünüz gibi dokunmatik. Buradan derecesini ayarlıyorsunuz. Buradan da şiddetini ayarlıyorsunuz. Aşağı indiğim zaman şurada küçük bir gözümüz var. U S B girişimiz var. Çakmaklık girişimiz burada. Şöyle buraya geleyim torpidoyu atlamadan bir torpidomuz var. Yani işinizi görür. Gayet yeterli ama içinde herhangi bir kaplama yok. Soğutma da yok. Onu söyleyeyim. Vitesin arkasına geldiğimde iki, iki adet bardaklığımız var. Şurada bir gözümüz var. İşte gördüğünüz gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz. Üst tarafta bir cebimiz var. Burası çok kullanışlı. Burayı kullanabilirsiniz. Burada bir aynamız var. Burada da bir aynamız var. Şuradan tavan aydınlatmaları gördüğünüz gibi. Durum bu. İsterseniz şimdi artık sürüşle devam edelim. Evet, aracın sürüşüyle videomuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu araç bahsettiğim gibi bir altı doksan beş beygir gücünde. Bunun daha önce bende yetmiş beş beygir olanı vardı. O araçla arasında dağlar kadar tabii ki fark var. Bir kere güç olarak, bir de konfor olarak ciddi farklar var. Bu titanyum. Bir de bunun titanyum plus'ı var. Ön camlarda rezistans olanı falan var.
Evet.
İşte koltuk ısıtmalı. O da bir arkadaşımda mevcut. Ee, şimdi bu araçla alakalı şöyle söyleyeyim. Fabrika verilerinde dört litre demişler ortalama tüketim. Tabii şu anda bakıyorum burada ortalamasına. yedi nokta yedi. dört litreyi nasıl söylemişler abi, çok merak ediyorum yani.
Abi dört litre hiçbir zaman inmedi bu araba.
Yani ortalama dört bir de ya. Bilmiyorum yani. Şu anda reel rakam karşımızda yedi nokta yedi abi. E şehir dışında da bu ne olacaktır? İşte beş lira falan düşecektir yani.
Yani beş beş buçuk maksimum düşecek.
Heh, e, uzun zamandır da sen biniyorsun, bilirsin aracını zaten.
Evet.
dört gördün mü hiç?
Yok, dördü hiç görmedim, beş buçuğu gördüm, o da uzun yolda. beş buçuğun altında görmedik abi.
Aynen. Arkadaşlar araç performans olarak yeterli seviyelerde. Yani çok büyük beklentileriniz olmasın. Atıyorum rampa çıkarken e, biraz dikse birle kalkıyorsunuz ama mesela ikide hızlanayım falan dediğiniz anda biraz böyle bayılmalar oluyor. Ama onun dışında normal şehir içinde ya da seyir halinde uzun yolda bir sıkıntı yaşamazsınız. Handikap olarak sen de bahsettin. Arka tarafın dar olması.
Evet, arka taraf dar.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela arkayı gösterdim. Ben bir seksen boyundayım. Yani, e, diz mesafesi olarak aslında gayet yeterli. Senin dardan kastın ne?
Yani dardan kastım şöyle, şimdi biz de biliyorsun abi, e, Kangoo, Combo vesaire olduğu için o klasmanlara göre dar. Biz de onlara alışmış olduğumuz için hani uzun bir yolculukta arkası çok rahat ettirmiyor.
Evet. Evet.
Ama şehir içinde bir sıkıntısını yaşamazsın tabii ki de.
Kesinlikle. Yani bir de şey var bak, bunun süspansiyonları falan çok başarılı.
Evet, arka süspansiyonlar kamyonete göre çok yumuşak.
Çok yumuşak. Önler de öyle, arkalar da öyle. Mesela yani, e, komboyu da test ettik seninle beraber. Kombonunkinden gayet başarılı yani. Ki o yeni nesil bir araç. Ona rağmen bununkiler daha başarılı.
Yani onun arasındaki etken Ford olması.
Eyvallah.
Ford'un arka süspansiyonlar ötekilere göre bir tık daha iyi.
Eyvallah. Aynen öyle. Yol tutuşta zaten ona keza. Şimdi zaten bu ben o komboda da bahsettim ya, büyük göğüs, Ford'un sevdiği bu gö- büyük göğüs olayı.
Bahsettik abi, doğru.
İşte abi şu. Yani ilk bu işi sanırım Ford başlattı böyle. Focus'larla başladı iki bin on ikide büyük göğüsle. Ve öyle devam ediyorlar. Şu anda yeni Focus'ta biraz küçüldü. Şimdi de Combo'da o büyük göğüsü gördük mesela. Şimdi Combo'da başlamışlar. Opel'de başlamış. Rifter de aynı gerçi. Citroen de aynı. O tarza geçilmiş. Arkadaşlar aracın ses yalıtımına biraz değinelim. Ses yalıtımı arabanın
Çok iyi seviyede değil.
<laughs> sahibi söylesin.
Değil abi. Yolun e, asfalt vesaire tabii ki de etken ama genellikle sesi içeri alıyor.
Evet, lastik ve yol sesi içeride. Kesinlikle bende iki bin on yedi Focus vardı. Vallahi billahi bütün her şey içerideydi yani.
Evet.
Sözde iyileştirme yaptılar ettiler ama Focus'larda ya bu Ford'larda bir yalıtım sıkıntısı var yani. Camları inceydi. dört milimdi. beş milimlik cam yaptılar Focus'lara iyileştirme amaçlı. Yeni Focus'u, son çıkan Focus'u daha test etmedim. Bilmiyorum ama benim kullandığım öyleydi yani.
Onu ben de görmedim.
Onun dışında motor sesini yani çok fazla içeriye almıyorsunuz. Geliyor ama sizi rahatsız edecek bir tonda değil. Çok yüksek bir ses rahatsızlığı yok.
O olması gereken ses zaten ya.
Vites aynen öyle.
Bu motor seçeneğinde.
Yani iki abi bir de bir altı şey kuvvetli bir motor.
Tabii.
Vites geçişleri falan şıkır şıkır zaten lokum gibi valla. Pıt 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 geçiyor yani. Onlar da çok başarılı. Ee, yokuş kalkış desteği de var araçta.
Var, doğru.
O zaten büyük bir destek. Benim mesela Focus'ta abi durdum değil mi? Hareket edeceğim. Uuu diye bir ses geliyordu abi. Ötüyordu kalkışlarda. Ve birçok Focus'ta bu sıkıntı vardı. Çok enteresan. Bunu da şimdi şu gittiğimiz süre zarfında hep böyle dinliyorum. Acaba yapacak mı? Var mı bunda da diye.
Yok, ben öyle bir ses hiç duymadım bu araçta.
Duymadım yani.
Yani o sıkıntıyı da senden duydum şu anda ama bu arabada öyle bir şey biz hiç duymadık.
Duymadım. Evet. Evet. Yani bizim şirkette iki tane Focus vardı. Hepsi, o ikisinde de vardı bu problem. Anlamış değilim. Senin tabii koltuğunda kol dayama olmaması bu titanyumda, bunda da yok.
Evet, bunda yine yok.
Komboda da yoktu. İlginç yani, dolu paket.
Doğru.
Bende var.
Bunun bildiğim kadarıyla Titanium Plus'ında da yok. Yanlış bilmiyorsam.
Plus'ta da yok. Ben Plus'ı gördüm.
Yok, evet, Plus'ta da yok.
Plus'ında da yok. Ses kalite, müzik ses kalitesine bir bakalım. Bir deneyelim arkadaşlar. Telifsiz müziğimizle deneyelim. U S B girişimizi
Ver abi sen.
şöyle vereyim sana. Sen ayarlarsan. Ver abi coşkuyu. Evet, yirmi bir, yirmi üç, yirmi yedi. Bas nerede şu anda? Hiç bozulma yok şu anda. Tizi de arttır abi. Çok iyi. Hiçbir bozulma yok. Çok başarılı yani. Abi
Ford'un zaten ses sistemi herhalde eee, bir Sony'nin geliştirmiş olduğu teknoloji kullanılıyor.
Evet.
Ben yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet.
Yani hiçbir serisinde ben kötü bir ses duymadım.
Doğru, doğru. Aynen, aynen. Yani çok başarılı hakikaten. Hiçbir sıkıntı yok. Klimadan ben bahsettim. Kliması nasıl? Etkiliyor mu aracı çok fazla? Performansı nasıl?
Abi tabii yüksek fanlarda gücü arttırdığın zaman illaki ufak bir etkisi oluyor ama genelde öyle çok büyük dert edilecek bir etkisi yok.
Hissettirecek bir şekilde değil yani.
Yok değil.
Okey.
Ve ısıtma, soğutma anlamında anlık tepkiler çok iyi.
Evet. Otomatik kararan aynamız var. Şu anda arkadaki farları köküne kadar açmış.
Evet.
Allah'tan varmış yani. Bak, şu anda hiç etkilenmiyorum. Çok güzel bir şey o. Senin beğenmediğin eksileri var mı aracın? Ya abi şu olmayaydı, şöyle olaydı daha iyi olurdu diyeceğim bir şey var mı arabayla alakalı?
Abi o tarz e, pek bir eksimiz artımız yok tabii ki de şimdi herkesin kullanış tarzına da göre değişir.
Hı hı.
Mesela şu kısımdan ben şikayetçiyim.
Neden?
Yani şurada şehir içerisindeki sürekli dur kalklarda şu dizin şuraya sürtüp oradaki temasını kesmesi yolda sıkıntı.
<laughs> Sürekli aynen.
Yani çünkü araba şimdi bir Connect gibi geniş de değil.
Değil.
Ufak bir araçta anca herhalde bu kadar ya da şunu biraz daha daraltabilirlerdi.
Vallahi yani biraz daha daraltırlarsa herhalde bunu kaldırmaları lazım zaten.
Benim görüşüm. Yani şuradaki çıkıntılar mesela şurada gördüğün gibi bak şuralar dışarıya çok bombeli. Yani beni rahatsız ediyor.
Evet, bombeli.
Hani başkası için olumludur değildir onu bilemem.
Ya çoğu kişi onun farkına bile varmıyordur, merak etme. Bizim gibi böyle biraz hassas olan ha.
Benim en büyük sıkıntı benim en büyük sıkıntım o mesela şu anda bu arabada.
Aynen. Aynen. Onun dışında ya böyle trim sesidir, takır tukur gacır gucur. Ben mesela bendeki kur, bu kuryeden şu direklerden çok şikayetçiydim. Direklerden ses geliyordu. Hatta bak onda da var. Bu direkleri oturtturamıyorlar arkadaşlar yerine. Hep böyle yerlerinden çıkık. Defalarca götürdüm ve oturmadı yani.
Ses geliyor derken oynama sesi mi abi?
Tır tır çıtır çıtır tır trim sesi.
Yok ben
Bak onun heh.
yani ya dikkat etmedik ama uzun bir süredir kullanıyoruz illaki duyarız.
Sen yaşamamışsın.
Ha, ben öyle bir şey yaşamadım.
Süper. Ya her arabada olacak diye bir kaide de yok tabii ki yani.
Aynen öyle.
Ama şunların yerinden çıkık olması beni çıldırtıyordu yani. Bak, götürdüm, oturtturamadılar ve bu en sonunda bu böyle abi dediler, işin içinden çıktılar. Çünkü olmadı yani.
Ya muhakkak her arabanın bir sıkıntısı var abi.
Evet. Her güzelin bir kusuru var diyorsun.
Öyle.
Böyle yani. Aynen. Vallahi arkadaşlar aracın yol tutuşu gayet başarılı. Sesinden bahsettik. Konforu zaten ortada. Yani önde öndeki konfor zaten paha biçilmez. Ön her zaman iyi. Arka arkada da çok kötü bir durum söz konusu değil.
Evet.
Arkası da rahat. Uzun yola gider misiniz? Sabırlıysanız gidersiniz. Gidilmeyecek bir araba değil.
Yo muhakkak gidilir fakat öyle arkada üç kişi yan yana hani illaki bir sıkıntı yaratabilir.
Gidilir, aile arabası. Biraz sıkıntı çünkü ortadakinin şeyi minderi yüksek.
Evet çok yüksek.
Çok yüksek. Yani onu niye öyle kabarttın be kardeşim? Yani
Sıkıntı orada.
o biraz dert. Onun dışında çok keyifli bir araba. Sürüşü keyifli. Fısır fısır bir araba. Yüksek, ferah bir araba.
Evet.
Ya bunun tek artısı diğer kamyonet sınıflarına göre e, otomobile en yakın konforu veren araba.
Çok yakışıklı abi. Aynen. Bir de yakışıklı bir araba.
Evet, yakışıklı.
Gerçekten. Hem ya şurası Fiesta'ya, Focus Fiesta yani.
Tabii tabii birebir aynı dizayn.
Evet. Yani direksiyon, kadran inanılmaz benziyor ya. Focus'ta şu ekran var zaten.
Evet.
Benim Focus'ta da bu vardı mesela. Aynı. İşte.
Bunlar da şimdi e, en son kasalarda sanırım.
Hı hı.
Şurada şu tuş takımları yok.
Evet.
Değil mi? Öyle bir değiştirme yapmışlar.
Evet, yok. Yok.
Klima bilmiyorum nasıl, onu hiç görmedim.
Zaten artık böyle düz bir düz bir düz bir konsola sahip oldu artık.
Evet.
Ama yani
Genelde iyi, memnun olduğumuz bir araç yani.
iyi, iyi. Bir kere ağır oturaklı araba abi.
Evet.
Yani kasasına göre oturaklı bir araba. Bak fısır fısır. Bir de start stop olaymış, lokum olurmuş ha.
Evet. Star, start stop yok maalesef.
Vallahi. Ha, belki o zaman dördü <laughs>
<laughs>
Evet. Araçla alakalı da anlatacaklarımız zaten bu kadar. Çok teknik bilgi isteyenler varsa başka kanallarda var. Biz bu kadar anlatıyoruz. Kullanıcı gözünden bindiğinizde neyle karşılaşacağınızı anlattığımız bir videolar çekiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bilgilendirmelerinizi yapın. Bizim atladığımız bir şeyler olabilir. Yazın, hem biz bilgilenelim hem de düşünenler bilgilensin. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşça
Bay bay.